Arkadaşlar merhaba, Diziland YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yağmur Yüksel hakkında bir detaydan bahsedeceğim. Gerçek sevenlerin bilmiyorum dikkat etmesi gereken bir konu diye düşünüyorum. Asla genellemiyorum. Herkes böyle yapıyor demiyorum. Videonun başında bunu hatırlatayım. Ama bazı duygusal sahiplenmelerden sonra ki bizim millet olarak fıtratımızda var. Sevdiğimiz insanı duygusal olarak da sahipleniyoruz. Ama bazılarında şöyle bir hata var. Yağmur Yüksel'i Dilan Karabey'den ayırt edemiyorlar. Yağmur Yüksel eleştirirken Dilan Karabey üzerinden eleştiriyorlar. Dilan Karabey'in giyim tarzı, konuşma tarzı, hal ve hareketleri Yağmur Yüksel'den bağımsız, çünkü Dilan karakteri Yağmur Yüksel'in oynadığı bir karakter. Yağmur Yüksel biraz dekolte giyse, aa bu böyle miydi, şöyle miydi falan, hemen alaşağı etme çabaları, tuhaf tuhaf eleştiriler, hakaretler. Lütfen bunu yapmayalım. Dilan Karabey ile Yağmur Yüksel'i ayırt edelim. Yağmur Yüksel kendine göre doğruları karakteri olan gerçek bir kişi. Dilan Karabey bir hayal ürünü. Lütfen Dilan Karabey üzerinden Yağmur Yüksel'i eleştirmeyelim. Yağmur Yüksel'in kendine özgü bir giyim tarzı, kendine göre bir özel hayatı, kendine göre bir yaşantısı var. Tabii kariyer planlamaları var. Yağmur Yüksel'i farklı sahnelerde de görebiliriz. Farklı giyim tarzında da görebiliriz. Lütfen bu ikisini ayırt edip öyle ki hala eleştirilecek bir şeyler buluyorsanız bunu da saygı, sevgi ve edep çerçevesi içerisinde yapalım. Buna dikkat edelim. Naçizane bir uyarıdır. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.